Smokinle. İrademin ayrı görünmedi. Kontrolü bırakırım Tyler Durden gibi şarampollen yuvarlanıp yere çakılırım. Çatırdayıp kırılsa da kemiklerim hayır öldürmedi. Sence benim ön sözüm derimde mi? Peki senin parmak izin midir elindeki benliğini sahte, iyiliğini sahte, sahte diyen sahte. Facebook'u alın ve de gerçeğini verin geri. Benden neyi çaldıysanız gelir geri. Lanet olsun bu toplumda yerim ne mi? Cevap çok. Ölümseven bir toplumda yerim yok. Kahretsin, yok ettiniz ben düzelttim sabrettim. Caddelerde tramvayda sabrettim, sürekli sabrettim. İnsan hata yapar deyip affettim. Bu toplum mahvetti, bu bir marifet mi? Yeni jenerasyon beni yedi katletti. Bu suç sizin, öğretmenin, ailenin ve devletin acısını yaşıyorken adaletsiz evrilmedin elinde değil. Bu kadar agresif birine dönüşüp yaşamak elimde değil. Hayır bu fazla gelir. Öyleyse kapşonu tak. Gecenin içine karışıp topluma bakarak sigara yak. Sakin ol sadece sigara yak. Denedim, toplumuna yenildim, delirdim, belirgin şekilde gerildim, verildim aleve, nedenin ne olduğunu bilmiyorum, ateşinde yanmıyorum, aynısını yaşadı İsa ve İbrahim, gözler bir deniz misali dedim, temiz bir yüz kere yalancı cesaret edemez bu denizde yüzmeye ve de yüzüne yapışıp maskeler. Dertepe ben göze bakıp başlarım denizden yüzmeye. Bütün fahişeler acınızı genelinde tanır. Erkeklerin bir parçası genel evde kalır. Kesin sol kulağı çınlamıştır Van Gogh'un, benimse kulağım nefrete kesilse de yine bende kalır. Bence eksik olan asıl kafaların bir contası, yanlışları doğru kılmaz yapanların çok olması. Dürüstsen hedef alır herkes seni, bu yüzden cevap ver dünya. Daralıyor vizyonum ve artık inan bilmiyorum misyonum ne. Benimle sorunun ne? Bunlara yorumun ne? Dürüst ol yörüngemde dönmekten çok yoruldum de. Beni de yoruyor bu. Yolumdan dönemem, evet acı var ama savaşçıyım, acımdan ölemem. Sahtelikte kalanlar hep kaçınır gölgeden, karanlığı sever gücünü acıdan öğrenen benim hormonumla dengelendi dövüşün. Hayır yok derin bir görüşün. Yere düştün bana geldi bombeli bir dönüşüm ve Logan öldü, lütfen gidip Wolverine'le görüşün. İyilik hep sorundan ırakta, İçindeki kötülüğün sonunda mı takva? İyilerin kötülüğü büyük ve beni kötü insan olmak zorunda bırakma. Kahretsin, yok ettiniz ben düzelttim sabrettim. Caddelerde tramvayda sabrettim, sürekli sabrettim. İnsan hata yapar deyip affettim. Bu toplum mahvetti, bu bir marifet mi? Yeni jenerasyon beni yedi katletti. Bu suç sizin, öğretmenin, ailenin ve devletin acısını yaşıyorken adaletsiz evrilmenin elimde değil. Bu kadar agresif birine dönüşüp yaşamak elimde değil. Hayır bu fazla gelir. Öyleyse kapşonu tak. Gecenin içine karışıp topluma bakarak sigara yak. Sakin ol sadece sigara yak.
Dik dur. İnsanlığı çelenlere unutmadım, ölmem için bıraktınız cehenneme, gel gelelim ölmedim. Nefes aldım, kıl payı yanmadım, çıplak ellerimle çıktım oradan tırmanıp fırlayıp durmanın anlamı yok. Başka yaşam hakkı yok. Yarınımı göremiyorum halbuki ben değilim mi yok. Cevap çok. Böyle büyük bir öfkeden kaçış yok.
Sizce ıslah oldunuz mu?
Islah olmak mı? Bir düşüneyim. Aslına bakarsanız bunun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Bunun anlamı topluma karışıp dürüst bir insan olarak yaşamaya...
Tamam, ne demek olduğunu biliyorum evlat. Asıl bilmek istediğiniz nedir? Yaptığım için pişman mıyım?
Pişman mısınız?
Islah olmak mı? Hayatımda duyduğum en aptalca söz. Bu yüzden sen şu formları imzala evlat ve benim zamanımı boşa harcama. Çünkü doğruyu istersen...
Hepsi gitti gibi, sorunlar ciddi gibi. Bırakın yolunda gitsin gittiği gibi. Başlar yeniden bittiği gibi. Bunu yaşamak filmin repliği gibi. Merhametimin gittiği dibi. Mazimin uçukuna itiyorum Leo Diras'ın her şeyi gittiği gibi. Hayallerin kafasını tekmele. Tabii ki de olacak tekleme. Sence bu sürdüğü kaç sene denkleme göre günüm bugünüme hep leke. Lekeleri temizlerim hep tepe. Bunun için yapmam demdeme. Ellerime göre gemi dönüşürüm, gelişirim, benden durmamı bekleme. Ise ayakta dururum metelere. Düşmeye sonra tepede. Direndim, bilendim, kinlendim, çalıştım, eğlendim en ufak hücreme de. Çalış yolunda gidene dek. Çalış zayıflık gidererek. Çalış zamanla görene dek. Hacım öldükken Oscar'lık diriliş. Benim novelim yerimi bırakmam değil ama ben. Ve benim güvenim onun gibi. Katlettin oğlumu, ödeyeceğim bedeli. Bu batının içine intikam alırım bedeli. Çok uzun zaman oldu uyumayalı. Unutmadım sebebini uyumamamı. Hastanede tek ya kimse aramadı. Şimdi dağın zirvesinde çekmiyor. Aramayın, aramayın, boşa aramayın, aramayın. Sebep aramayın. Aramayın, size bunu sundum ama çok geç, aramayın. Bu his bizimin evi delik. Bu yüzden nakıtın terim elit. Hacımı nöronlar kablodur, bağlıdır uzvum gibi benim elimde mik. Hayır gurur değil patolojik. Kırılmaz kalbimin eti demir. Bu benim savaşım, sayemde dolardan daha çok kazanacak epidemik. İstikrar, güç ve irtifa, risk, ihtar sonra istila. Moruk ben macunum, bu demek oluyor. Çalışıp kazanmak DNA'mda var. Değeri bende var. Devrilen duvar sıfırdan inşa ediliyor çünkü dedelerim gibi bu DNA'mda var. Bak hacım artık bir laçkalık yok. Hacım sabah ve selamlar yok. Hacım suçunu yıkarak aklanan gavatlar sayfamın içinde yok.
Bugünden yarını yok hacım, plana başlıyoruz hacım. 5 sene bekledim, zamanı geliyor. Statik enerji dinamik olarak lokale dönüyor ve bunu görüyor. Gözüme bakanlar çekinik genetik tepkisi vererek önümden çekilip hakkımı veriyorlar. Hacım hakkımı yedirmem ben hacım, kendime yediremem hacım. Bu yüzden pes etmek bana bir seçenek olamaz hacım. Çok uzun zaman oldu uyumayalı. Unutmadım sebebini uymamanın. Hastanede tekken kimse aramadı. Şimdi dağın zirvesinde çekmiyor. Aramayın, aramayın. Boşa aramayın, aramayın. Sebep aramayın. Nerede eski günler? Aramayın, size bunu sundum ama çok geç, aramayın. Binada bir çatı katı tek başıma bakarım yukarıdan, renk aşırı bu şehir en karışık hislerin tercümesi en başını kaçırıp anlamaya çalıştığım hikayenin sonlanışı. Aşağı düşmek olmalı. <laughs> Yok yok düştüm olmadı. Her birinde kalkıp hayat denen bokun gözlerine bakıp ona şunu dedim inadına. Benimle taşak geçme, yeah. Beynimde fikirlerim mor gibi yayılıyor ve yol alıyor hep. Nedense artık düşünce dizlerim kanamıyor pek. Bunlara sessiz kalamıyor rap. Düşünme mazide kalanı yok et. Elimdeki şartlarda yaramıyor tek. X, DMX gibi bar gaza gel aç bir tekst. Yazmak ruhen tek refleks. İnadına düşmemek çok enfes. Elsiz yazar bu Cervantes. Buluruz bir gün derman kes. Ağlama acılar yaşar herkes. Kazanamasak bile hayatta ölümüne son bir kez savaşın. Umutları yaşatmaya çalışın.
Unutmaya çalışın, caddelere karışın, karanlıkta savaşın, karanlık bize yakışır. Karanlıktaki bir gölge gibiyim karanlıktaki. Var ya da yok gibi karardık tabi. Herkesin bir sebebi var, yoksa niye de olsun varlar. Yok kadınını kaybetti ya da dost kaybetti ya da biri rahmetli. Ne de olsa insan yaşarken değil ölünce oluyor kıymetli. Toplum eşittir pragmatizm, faydacı olmayı bırakma iyisin. Vallahi iyisin. Gözyaşı Gazze'de, Libya'da yahut Irak'ta dinsin. He he tabi tabi çok samimisin. Mendil satan bebelere bile asabisin. En azından dürüst olun çünkü bana göre sen Starbucks işleten bir komünistsin. Savaşın, kendinizi kandırmaya çalışın. Hiçbirisi kim düzelmeyecek alışın. Ama buna rağmen düzeltmeye çalışın. Niye? Belki bir gün düzelirler. Benimle taşak geçme.
Sollayacağım.
Benimle taşak geçme. Benimle taşak geçme. Yeah, Taki. Hayatla taşak geçme bitch.
Aman akım yavaşla.
Yetiştim, büyüdüm, meslek seçtim. Sonra bir şey fark ettim. 26 yaşında üst teğmen rütbesiyle ya dedim Şerif sen burada ne yapsan?
Bir veledin travması, orta son velisiler bir tek huzuru dostlarımla ortam iyiyse hissederdim. Gitmek istemezdim okul keşke bitse derdim.
Geliyorum keke.
Ruh halimi her sorana iyi derken nispeten.
Allah Allah.
Hapis yatanlarla aynı listedendim. Eğer konu onurumsa hayatları risk ederdim. Eleştirdim, acımadım, cahilliğin gölgesiydim. Hicvetiyim her eylemin acizliğinin öznesiyim. Tehdit yetiştirmek sakıncalı, kına yakın eğitmenin tek derdi. Saçın başın kravatım, fikren 100.000 kilovatım. Yani benim ceket falan değil hocam, aklım alet edevatım. Sorun değil, öğrendim ve küfretmedim. Benim kadar bilgin değil şu an hiçbir öğretmenim. O an işte ergenliğin etkisiyle mal olsak da onca derdin arasında mutluyduk be motherfucker. Bu oldukça ironik ve komik bence. Potansiyel beyinleri krokinle gotik gence dönüştürdün Türkiye. Bölüştürdün Türkiye. Kazıkları götümüzle öpüştürdün külliyen.
Hiç o güne kadar sormadım ama. Benim yeteneğimle, kapasitemle, değerlerimle hiç onlarla ilgili kimse bir şey öğretmedi bana. Hep şey öğrettiler. Kendini başkasının ayakkabısı içinde hisset dediler yani. 26 yaşında bir baktım, kendimi başkasının ayakkabısı içinde hissetmekten kendi ayakkabımın içine giremeden ömrü tamamlayacağım.
Dayan dedin çalış taki, dayan dedim sövdü bana. Keşkelerim çoğaldıkça hayallerim söndü baba. Çünkü bana öğrettiğin hayat iyi kötü değil. Lakin burada gördüklerim anlattığım gibi değil, anlatayım. Zerre değmez neredeyse, YDS, UDS, ALES ya da her neyse, bir şekilde ulaşsan da kara mazi felektir. Huzur denen Yahudiye para nazi demektir. Ötenazi seçimim. İnsafımla bunaldım ve seçim hakkı tanınmadan Nisan'ında utandım. Nisan'ından utandım. 30'unda babasından aşık alan evlat kadar insanından utandım. Garip değil mi? Konuşsan da aynı dili hiçbir insan anlamıyor. Boğulsam da baydı beni. Artık bütün davranışlar gereksiz ve yapay gelir. Hislerimin manzarası feleksiz bir uzay gibi yutarsın. Lafı henüz eğerim bilenmedi. Sadece toprak anlar geberip gidenleri. Deneyim bilin benim sağlığınız gibiyimdir. Ben sizleri terk etmeden değerim bilinmedi.
Yavru deve annesine sormuş. Anne demiş, bizim niye hörgücümüz var? Oğlum demiş, biz çölde çok uzun süre dayanırız demiş susuzluğa. Anne bizim boynumuz niye bu kadar uzun? Biz demiş çölde uzaktan gelen tehlikeleri çok rahat görürüz. Anne demiş bizim toynaklar niye böyle geniş? Oğlum demiş biz çölde süper gezeriz demiş. Diğer hayvanlar hep yer. Anne süperiz biz ya. Ama sonra durmuş yavru deve. Ya anne peki bizim Atatürk Orman Çiftliği'nde ne işimiz var Allah aşkına demiş yani. Ülkeye bir bakın. Ülke Atatürk Orman Çiftliği'nde yaşayan develer. Adam başka bir yerde belki harikalar yaratacak ama sistem almış getirmiş adamı bir yere koymuş. Adam mutsuz. Yaptığı işte o mutsuzluğu herkese yansıtıyor.
Ayaklarım yürür ama nereye? Kayboldum içinde, düşüncemi çağırsa da geriye. Lakin çok geç, asla dönemeyiz artık. Dönüş yolu kapalı, kayıplığın güzelliği döndürüyor kafamı. Çok oluyor karanlıklar, önümüzü kapalı, ömrümüzü tıkadılar, önümüze yığılı bu sorunları yıkmak içimize kalan yıkık dökük bir şans. Sadece bir an, ringde bin düşman, doğan bin pişman şüphe. Kaybetmene neden olur üf be. Bana sabret demen olur, 55'te ölecek bir adam için zor mu? Peki ölmek yaşam denen bu o kadar zor mu? Cevap verecek biri yok ama zaten cevabını biliyor. İnsanları yüzlerini güldürürken yaşıyorum ama bir gün benim yüzüm düşüyor ve gözlerinde ölüyor. Gözlerinde delirtecek beni para, menfaat ya da moruk bir sigara. Tüm gelir der lütfen bir su bana. Yüzlerini çeviririm ki suvara. Parayı sade delirtemez beni ya da güvenimi kapın ona göre gibi. Yüzlerini dönemini kaybedince anlayacaksın, hayalete dönüşerek ödeyeceksin bedelini. Gel gelelim bedel ödenince, karanlığı sevmeyi öğrenince, kuş kadar hafifleyip beklentin olmadan uçmaya başlarsan gökyüzünde.
Yalnız kalmak kaçınılmazdır. Yalnız kalmak kaçınılmaz. Yalnız kalmak kaçınılmaz. Yalnız kalmak kaçınılmaz. Önemli mi değil bana. Acıları sev ışık karanlıkta parlar. Güneş yerinde olmayınca yanında mı değil hiç biri. Umurunda mı değil hiç ki bırakan bir alkolik gibi yalancısın. Bitti mi lafın tamam, defolup git, evrenim sana göre değil. Hayat pembe sanıyorlar, öyle değil. Gerçek hayat iyi kötü diye bizi sınıflamaz, yürütüyor istediğin yöne değil. Rota kayıp güzergahı biliyorum yine de, çünkü sadık kalıyorum edilen o yemine. Yer altından çıkana dek yürü yeryüzüne ve kendimi kaybederek iniyorum özüme.
Eğer bayili çıkartırım kapanıp da odama. Kırkı çıkar parçalarım, gerek duymam ona ya. Meditasyon halindeyim, bakmam telefonuma. Liriklerim yok Atatürk, hissiyatım komada. Ben bütün sinir uçlarımı yakıyorum rap gibi. Hissederim 2002'deki bir rap gibi. Yalnız kalmak kaçınılmaz bro. 2014 sezonu Miami'de red gibi. Mekanı dağılma zamanındaki bir çek gibi. İnsanlar sanıyor yalnız olmak bitirecek bizi. Yalnız olmak değil moruk, ego ve de akıp giden zaman bitirecek bizi.
Egolardan arınarak yürüyorum tek kişi. Zaman sana götürünce kalmıyor pek bir şey. Ödenince, karanlığı sevmeyi öğrenince, kuş kadar hafifleyip beklenti olmadan uçmaya başlarsa gökyüzünde. Yalnız kalmak kaçınılmazdır. Yalnız kalmak kaçınılmazdır.
Ateşin içine gir. Ateşin içine gir. Egonun içine gir. Sözlerim aracı, flow'um akıcı, rhyme'lerim alıcı buluyor yine de sizlere çekemem kılıcı. Bilirsin yok saymam ne kadar kırıcı. Sevmek bir maddedir aslında yanıcı, ateşe teması sonucu kalıcı. Hadedir yaranız çoğunuz taşıdı, yenisi gelerek yaranı kaşıdı. Denedim bir sevgimiz yenemez paranın hırsını. Değerli zamandır sevilen değil, bu yüzden değerli zamanın hırsızı. Kontak yanar kıyamet gibi bana kopmak yarar. Fazlaca vaktimi kaybettim eşini finanse eden toprak kadar.
Kafa dönsün bozsun, içine su ver. Geri atak yaparak al çalınan her güvenin tak ediyor canına canını yakının canını yakmadan uyumaz rap. Sen bu değilsin taki, tabii ki yürekte yaralar hakiki. Her zaman güneştir gecenin rakibi, pekini geçiyor yaranın nüfusu. Nefretim kalbime bir pusu.